Merhaba arkadaşlar, dünyamıza hoş geldiniz. Bu videoda Marmara Çizgi'den yaptığım çizgi roman alışverişinin kutu açılımını yapacağım. Şimdi açmaya başlayabiliriz. Bu alışverişi yapma kararımı zaten içeriği açınca da göreceksiniz. Niye yaptım diye. Hemen açalım fazla uzatmadan, ne size sıkarım ne de kendime. Tamam. Bayağı sağlam göndermişler bu açıdan. Umarım kondisyonları da çizgi romanların aynı derecede sağlam ve iyidir. Tamam, açtık. Ekstra bir poşet de koymuşlar. Poşeti de açalım hiçbir şeye zarar vermeden. Tamam. Şimdi öncelikle bu alışverişimi yapmamın ana sebebi Moon Knight dizisiydi. Marvel'ın yeni çıkan dizisi. Ondan onu çok beğenince de Moon Knight serisinin Türkçe'ye basılmış şeylerini alayım dedim. Öncelikle Moon Knight'in ilk cildi Zırdeli. Böyle. Kondisyonları gayet iyi, sağlam geldi. İçeriğinden de bir şeyler göstermek gerekirse böyle göstereyim. Bu ilk cildi. İkinci cildi reenkarnasyonlar. Bu cildi ilk cildine göre daha kondisyonu süper geldi. İlkinin biraz hafif bir hatası olsa da yine de çok güzeller. Bunu da aynı şekilde içeriğini göstereyim sizinle. Bu arada kanalda Moon Knight'ın bütün bölümlerinin tek tek incelemesini yaptım. Onları da izleyip bulabilirsiniz. Aynı şekilde Moon Knight kimdir videosunu da aynı şekilde dünyamda bulabilirsiniz. Bu da üçüncü cildi Doğum ve Ölüm. Bunun da kondisyonları şöyle göstermek gerekirse çok güzel.
Şöyle bundan da tabii ki de biraz içeriğini göstereyim size. Daha okumadım ama dizisini aşırı beğendim ve bu çizgi roman serisini de bayağı övüyorlar. Ondan Moon Knight ile ilgili daha çok bilgi açığım olduğu için Moon Knight serisini aldım. Onun dışında Morbius filmi de geldi biliyorsunuz. Bayağı önce. Bu da Morbius'un ilk göründüğü sayının aynı şekilde Marmara Çizgi tarafından Türkçe'ye çevrilmiş hali. Bunu da böyle göstereyim. Bu zaten bir fasikül. Fazla bir şey de yok. Ondan fazla bir şey de göstermem gerek yok. Şimdi bunlar ekstra olarak Marmara Çizgi Yayın Evi'nin yaptığı belli şey Tardo ücretini taşıyan çizgi romanlar var. Eğer onları alırsanız çizgi romanlar bedavaya geliyor. Ben de orada bulduğum Marvel Omega Effect'ini aldım. Hem Punisher hem Daredevil hem de Spider-Man'in bulunduğu bir macera. Açıkçası diğer seçeneklerden daha fazla hoşuma gittiği için bunu ekletip Tardo'mu bedavaya getirdim. Tardo ücreti ödeyeceğime ekstra bir çizgi romana verip Tardo ücretini bedava getirmek bana daha mantıklı geldi. Bu da bu kadar. Gerçekten ben kondisyonunu, her şeyini çok beğendim. Gerçekten çok güzeldi. Alışverişimden de gayet memnunum. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.